Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün sizlere yapay destekli çalışan üç tane uygulamadan bahsedeceğiz. Ee, özellikle sınıflarınızda bu uygulamaları kullanarak hem dönem sonunun zevkli geçmesini sağlayabilirsiniz hem de öğrenmeyi devam ettirebilirsiniz. Ee, ilk e, aracımız AutoDraw. Google tarafından geliştirilen AutoDraw aracı çok basit bir arayüze sahip. Ee, aslında bazı özellikleri çok bildiğimiz e, şekilde kullanılan Paint benzeri bir araç ama özellikle bir tane özelliği var ki sınıfta küçük birkaç e, oyun kuralıyla oyuna dönüştürebileceğiniz bir uygulama. Hemen hızlıca anlatmaya başlayalım. Bakın sol tarafta çizim aracımız var. Burada istediğiniz gibi çizimler yapabiliyorsunuz. Aynı Paint'te olduğu gibi text aracı var. E, işte yazılarınızı yazabileceğiniz. Asıl bahsetmek istediğim şeye gelmek için biraz bu aşamaları hızlı geçiyorum. Dolgu aracını biraz sonra gösteririm size. Shape aracı var. Burada şek-, daire ve diğer geometrik araçları çizebileceğiniz. Bakın tıkladığınız zaman hemen üst kısımda diğer seçenekler de çıkıyor. Kare ya da dikdörtgen çizebilirsiniz. Üçgen çizebilirsiniz. Az önceki dolgu aracını kullanımını göstereyim hızlıca. Bakın araç, çizdiğiniz nesnelerin içini doldurabilirsiniz. Yine aynı şekilde burada büyütme aracı var. Hızlı geçiyorum çünkü bunlar sizin çok çabuk çözebileceğiniz olaylar. E, sayfayı açtığınız zaman ilk aşamada burada sayfa büyüklüğü ile ilgili küçük ayarlamalar var. Sayfa büyüklüğünü isterseniz şu alandan da büyütüp küçültme yaparak çizebilirsiniz. Bakın burada seçim aracı var. Seçim aracına seçtiğiniz nesneyi seçip silebilirsiniz. Bir yerden bir yere taşıyabilirsiniz. Küçültüp büyütebilirsiniz. Biraz sonra bunu kullanacağız tekrar. Gelelim AutoDraw'ın en güzel özelliğine. Daha doğrusu benim açımdan en güzel diyebileceğim özelliğine. Bakın burada otomatik çizim aracı var. Siz seçtiğinizde ve çizim yapmaya başladığınızda diyor ki ya sen bunu mu çizmeye başladın şeklinde sana önerilerde bulunmaya başlıyor. Bakın değişik nesneler var. İşte burada bir çerçeve örneğini görüyoruz örneğin. Tabii bunu acaba sınıfta nasıl oyuna dönüştürürsünüz diye düşündüğümde açıkçası benim aklıma şu geldi. Hani öğrencilere önceden çizmeleri gereken nesneleri verip arkadaşlarının tahmin etmesini sağlayabilirsiniz. Bir yarışma ortamına getirirseniz E, güzel olacaktır. Şimdi isterseniz e, bunu hani çizdikten sonra üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Bakın dolgu aracında örnek veriyorum. Şu arka planı yeşil yapabilirsiniz. Tabi bazı nesnelerde daha farklı bölüntülü bölümler olduğunda isterseniz hani birden fazla rengi de kullanabilirsiniz. E, AutoDraw aracı ile ilgili isterseniz menüsüne girip şurada nasıl kullanıldığı hakkında bilgi alabilirsiniz ve çizimlerinizi paylaş butonunu kullanarak sosyal medya ve diğer yerlerde paylaşabilirsiniz. Bakın linki kopyalayıp istediğiniz yere de gönderebilirsiniz. Evet, bu aracımız bu kadar. Evet, gelelim daha eğlenceli olan diğer aracımıza. QuickDraw yine Google tarafından geliştirilen bir araç. Ee, bu linkleri bu arada videonun altında da paylaşacağım. Oradan direkt girebilirsiniz. İlk açıldığında böyle bir İngilizce arayüz çıkıyor. İsterseniz sağ tıklayıp hemen Türkçe diline çevir diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada makine öğrenmesinden bahsediyor. Yani aslında biz yeni çizimler e, e, yaptığımız zaman bizim denemelerimizi de yapay zeka bir yerlerde kaydediyor ve sonraki çizimlerde kullanabiliyor. Temel mantık şu: size altı tane kelime veriyor ve bu altı kelimeyi hızlı şekilde yirmi saniye içerisinde çizmenizi istiyor. Tabi bazen yirmi saniye içerisinde e, çizdiğinizi anlamayabiliyor. İşte altı taneden kaç tanesini e, makineye çizdirebileceğinize karar veriyorsunuz. İsterseniz oradaki süreleri de kaydedip yine bir yarışma ortamı oluşturabilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım hemen. İşte bakın hemen şurada ilk kelimemiz geldi. Ahır. Çok zor bir kelime. Nasıl çizeceğim bilmiyorum ama deneyeceğiz bakalım. Evet, şöyle bir
I see line. Or knee. Or square.
yapalım. Açıkçası ahır da çok böyle kolay çizilecek bir şey gibi değil.
I see oven.
Acaba içine hayvan falan çizmek bir fikrim yok.
I have no clue what you're drawing.
Vallahi ben de nasıl çizeceğim açıkçası bilmiyorum. Bu kelimeyi geçelim.
Sorry, I couldn't guess it.
Evet, panda <laughs> yine zor bir kelime. Evet, şöyle bir
I see circle. Or potato. Or snowman.
çizgi acaba göbeğinden falan
I'm not sure what that is.
anlayabilir. Allah'ım çok kötü başladı.
I see toilet. Or lantern. Or ring.
Hı, tabii tabii tuvalet.
Or avocado.
Hı, avokado.
Or wristwatch. Sorry, I couldn't guess it.
Diz. Aa, bunu çizerim.
Oh, I know, it's knee.
Şöyle bir çabuk çizdim. Evet, okyanus kelimesi. Ya, bu kolay bir kelime bence.
Oh, I know, it's ocean.
Hemen hızlıca. Evet, yelken, bu da kolay. Acıdı bana bence.
I see triangle.
Şöyle.
Or diamond. Or ice cream. Or shovel.
I see underwear. Oh, I know, it's sailboat.
Yelkenliyi de bildik. Evet. Tavan pervanesi. Acaba nasıl çizeriz? Deneyelim bakalım.
I see finger. Or zigzag. Or pliers.
Hayır, pervane tamam da bir de tavan pervanesi.
Oh, I know, it's ceiling fan.
Aa, çizdim. Evet, gördüğünüz gibi ilk ikisinde biraz zorlandım ama son dört kelimede gayet başarılıydım. Yani bence o iki kelime de çok zordu. İsterseniz buradan hemen tekrar oynadı diyebilirsiniz. Çok bence zevkli geç, geçecek bir uygulama. Evet, şimdi gelelim size üçüncü uygulamadan bahsetmeye. Evet, üçüncü uygulama bence çok şaşırtıcı. Yalnız baştan söyleyeyim, e, hani gördüğümde çok heyecanlandım ama hevesimin sonradan kırıldığı bir uygulama. Çünkü bunun için biraz donanım ihtiyacınız olacak. Nvidia'nın geliştirmiş olduğu Nvidia Canvas uygulaması şu şekilde çalışıyor. Yani bence sınıfta bunu mutlaka gösterin. Hani donanımınız yetmese bile bununla ilgili videolar gösterebilirsiniz. En önemli özelliği şu, siz Paint'te çizer gibi çiziyorsunuz ve o harika bir tablo çıkarıyor. Yani şöyle örneklendireyim size. Hemen burada bakın videosu var. Videoyu izlediğiniz zaman anlayacaksınız. Bence çok etkileyici. Ben tabii videonun sesini kıstım. Dikkat ederseniz bakın mesela dağ çiziyor, taş çiziyor ve hemen yapay zeka orada dönüşümler sağlıyor. Şimdi çağımızı düşündüğümüzde bence bu tarz uygulamaların farkındalık oluşma aşaması bile birçok öğrencimizi, birçok öğretmenimizi bence ön plana çıkaracaktır. Yani bunlar şu anda ekranda gördükleriniz, düşünebiliyor musunuz? Tümüyle bir yapay zeka sayesinde çizildi. İşte yapay zekanın kullanımının yaygınlaştığı bu dönemlerde bence bu örnek bile başlı başına öğrencilerimize ufkunu açmak açısından çok önemli. Bakın işte burada yol çiziyor şu anda. Yani internete girdiğinizde Nvidia Canvas'la ilgili birçok video içeriğe ulaşabilirsiniz. Ama tabii ki şunu söyleyeyim. Kullanmanız için Nvidia'nın R T X serisinden bir ekran kartına sahip olmanız gerekiyor. Belki vardır aranızda öğretmen arkadaşlarımız da bu özelliklere sahip, bilgisayar sahibi olan arkadaşlarımız. Evet, bugün de bu kadar. Umarım dönem sonu harika geçer, güzel geçer. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.